Arkadaşlar yeni bir yeni bir diyorum kan karıştı. Mobile Legends videosu ben dedim dün şey açacağım dedim. İsmini unuttum. Şey açacağım dedim. Neydi ismi? Şey. Hardcore açacağım dedim. Hardcore atmadım ya. Mobile Legends daha iyi. Arkadaşlar şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. beş maç atacağız. Birisi bak beş maç atacağız. Bir maç bir maç yaptık ya. Bir maçta ölen Dimne ikide çıkıyor. Geri tekrardan tekrardan oraya geri giriyoruz. Öyle yani.
Yapma bakalım, niye yapmıyor? Ya işte o yaptığın senin yaptığın hareketten en sadece bu işte havlu yapıyor.
Öyle yapacağız yani bak. Şimdi kim kazanacak bilmiyoruz ki. Saber mı yoksa Kahin mi? Bu Mobile Legends bilmek işte. Bak like atarsınız, abone olursanız bu videonun devamı gelebilir.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Videonun devamı gelebilir.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Kaderimizi biz belirleriz.
Hatta öyle. Bize bir de şu an oynadığım kişi şey benim editörüm. Editörüm abim.
Azmim halamdan bin kat daha.
O yüzden o çok iyi oynuyor bu Mobile Legends'ı. Çok iyi oynuyor. O yüzden biraz sorun olabilir. Çünkü o adam çünkü adam her gün oynuyor.
Bana her zaman yolumu gösterir.
Ben bence bilmiyorum ya. Ben çok az oynadım.
Kaderimizi biz belirleriz. Bunlar seni yutacak.
İlk kan.
Tamam. Al bakayım geçtik. Bu sefer bunu seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim.
İblisler kanlarıyla yıkanacak. Işık bize doğru yolu göstersin.
Alucard. Arkadaşlar bu arada şey bu Alucard'ın kostümü nereden çıktı deseniz, bu oyuncular kostümü nereden çıkıyor şey benim ya arada sırada bunların şeyini alıyorum. Kostümlerini alıyorum. Ama o adam ama o da oyunun verdiği paraya göre alıyorum yani. Yani.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Arkadaşlar bir de benim sesim biraz garip gelirse o da şey, mikrofonda bir sorun var.
Minyonlar doldu.
Her şey sona erecek.
O sorunu düzeltirsem sesim güzel gelecek.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Oh.
Karanlık sonun geldi.
Vay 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 vay.
Bir asi olarak
Abi editörüm editörümsün ama yine güzel oynuyor he. Niye kaçıyorsun? Niye kaçtın ama? Oo.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Hadi gel. Hadi geldim. Geldim. Sonunda kal. Kalan da kalkan bastım.
İlk kan.
Aga be.
Ölmek
Tamam arkadaşlar, şimdi üçüncü maça geçiyoruz.
miyor.
Odayı kurduk geldik. Kimi seçsem, kimi seçsem, kimi seçsem bunu seçeceğim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ana. Hadi bakayım. Üçüncü maça girdik arkadaşlar. Şimdi üçüncü maçta kim kalır? Arkadaşlar şu anda bir bir, bir bir, bir bir, bir bir. Editör, editör yukarıya bir bir yazarsın yani.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bana bak Milky.
Hepsini ez ve geç.
Boynun ağrıyacak.
Minyonlar doldu.
Doktor bana küçük meleğim diyor. Ama <laughs> ben uçamıyorum ki. Her gün iyi hisset.
Sen şu an sadece iki özelliğini kullanabilirsin.
<laughs> Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
Ve işte knockout diyecek o zaman.
İlk kan.
Arkadaşlar kahramanları seçtik. Şimdi ne olacak?
Hadi bakayım. Abi Yuzong. Lan abi ejder mi oldun sen? Sen ejder mi oldun sen? Sen ejder mi oldun sen? Sen ejder mi oldun büyüyünce sen? Sen büyüyünce ejder mi olacaksın sen? Sen büyüyünce ejder mi olacaksın sen? Sen büyüyünce ejder mi olacaksın sen?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Sen büyüyünce ejder mi olacaksın? Sen büyüyünce ejder mi olacaksın? Birilerine hat hat mı yapacaksın?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Birilerinin üstüne mi uçacaksın?
Hepsini ez ve geç.
Sen büyüyünce ejder mi olacaksın?
Minyonlar doldu.
Kumlar bana her zaman yolumu gösterir.
Sen de sen yüzük mü aldın? Sen ne ara aldın bunu? Oha oha oha. Ben ona şimdi hiç yaklaşmam. Ben ona yaklaşmam. Ben burada dolaşırım hatta video bitene kadar. Ya tamam ya, geliyorum geliyorum hadi gel. Hadi geliyorum, gel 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 gel. Bana kontrol hala açılmadı.
Azmim halamdan bin kat daha güçlü.
Hadi.
Kumlar seni yutacak. Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Aga be, can çalması var adamın ya. Son maçımıza girdik. Arkadaşlar durum üç bir oldu. Ben bunu yensem de kaybetsem de yine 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 ben yeniliyorum. O yüzden. Arkadaşlar siz like atıp abone olmayı unutmayın. Rezil oldum. Editörüme yenildim. Bu biraz diyorsunuz da bu odada konuşuyor, iyi konuşuyor. Hem editörüm bir de abim ya.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Gel gel. Gel gel hadi gel gel, korktun mu?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Korktun mu lan kışkırt?
Hepsini ez ve geç.
La ben kışkırtıyorum bir de.
Minyonlar doldu.
Bir de kışkırtıyorum, korktun mu? Korktun mu?
İnancım bedenime kefen olacak.
Gel gel.
O ne ya?
Gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Ağladın mı? Ya ben niye laf ediyorum lan? Zaten yenileceğim.
Can atıyor.
Yalan. Sen gel.
Değil mi kan?
Arkadaşlar üç iki yenildim. Bu videonun burada sonuna geliyorum.